İstemem getirme dememiş miydim sana? Götür hadi! Günaha sokma beni! Üzüm hoşafı da getirdim! Sen mayhoş seversin diye bir iki parça da erik pestili attım içine! İstemem dedim! ...Nuriyesin! yesin! Aa, ona da getirdim! Ne diye geliyorsun? Neden hizmet ediyorsun? Ben kötü bir adamım! Aksi lanet bir ihtiyarım! Senin çiğnediğin lokmada bile gözüm var! Durma hadi! Bin türlü işim var zaten! Bir de senden uğraşamam! Gel şu kalasları taşı be! Şu gardırobu senin için yapıyordu abla. Kuyumcu abimiz tarif olunca... ...bir haftadır çeyiz diye hazırlıyordu. Bugün de romatizması tuttu gene. Demin inliyordu sancıdan. Aftosuna gezdiriyordu. Gelecektir şimdi. Bir yalan uyduracaktır. İnanmak lazım. Ne çare. Kaya alıp gitmiştir Bakşevan Numan. Bekleyeceğiz, ne yapalım? Bir derdin var yoksa? Yok. İstavrit var bugün. Deniz aramız istavrit yavrulamıştır. Ey yavrum, ey! <laughs> Babam çok sever. Hoş tutmalı Rıza'yı, uzmemeli. Bugünlerde ofkeli çok. Sonra pişman olmuşsun kaç para? Bak bende hepsi hepsi bu var. Evlenmemişim, alt etmişim. İşte anam, babam, oğlum, kızım, kardeş, arkadaş, hepsi bu. Kimsesizlik, yalnızlık, maskaralık. Evlenmeli vaktiyle, ana olmalı. Gene mi tuttu sancısı? Kabahat bende! Palto malto giymiyorum, gençlik taslıyorum aklım sıra! <laughs> Uzan şöyle! <gülüyor> İstemem! <gülüyor> Yünlü bez ısıtır, güzelce sararım şimdi! Canımdan daha yakınsın bana, oğlumdan daha çok evladımsın. <laughs> Bundan sonra tövbe ağzımı açacak değilim. Ama ikinizin de evlenip yuva kurmanızı istemek suç mu, günah mı? <laughs> Suçlu benim, Günahı olan benim babam. Haşa, istediğin gibi birini beklemek hakkındır elbet. Fakat gecikmek Bak! Bak!... Talat'ın kızı bile evleniyor. Senden beş yaş küçüktür Nebi'yle. Gardrobu ona hediye etsin. Ettim! Ee, Nuri mi söyledi? Ben sorunca mecbur oldum. Çok beğenmiştim. <laughs> davetiye de pek güzel, pek gösterişli. Beraberce gittiğimiz kaçıncı düğün bu? Şöyle bir davetiye de ne zaman bastıracağım senin için? <laughs> iyice ısınmış olacaktı, bahçede yapacaktın bu düğünü. Ya, kuzular çevirecektik, ya! ince saz getirecektin... ...İbrahim'e gazel attıracaktık. <laughs> Nedir bu cazban? <laughs> Zamane böyle! O kadar yırtındım ama dinleyen olmadı. Bizimki de kızla damada uydu. Başına gelmedi, bilmezsin! <laughs> Üzülesin diye söylemedim. İnşallah senin delikanlı da döner gelir de mürüvvetini görürsün. Neredeymiş şimdi? Bu? Bilemem. Sekiz aydır ne bir haber, ne bir mektup. Bir gün anlayacak Hanya ile Konya'yı. Dönüp ayaklarına kapanmazsa adam değilim. Gelecektir, hem de nah Ağlamış, pişmanmış, mahcupmuş. Hadi, işin yoksa Dimitri ile uğraş şimdi de. Yok ben selam gibi canım bende var çocuk güzel hakikatli. <gülüyor> <gülüyor> Bir makara çekti mi sesi yedi mahalleden duyulur. <laughs> Şimdi ben evde donunca sevinecek kafesçe çırpini batacak çık çık çıp çıp çıp. çık Dargın mıyız? Yo, neden olalım? O gün... ...Çok üzdüm seni. <laughs> Asıl ben seni... ...Ne söyledinse, ne yaptınsa haklıydın. Hala utanıyorum. Yanılmışım! Bağışla! Darısı senin başına hayırlısıyla. Gençliğini, güzelliğini, ömrünü ziyan etmeyeceksin Yakup için. Sözün var, unutacaktın konuştuklarımızı. <laughs> Acı çekmene gönlüm razı değil. Yakup günün birinde birine tutulup evlenecek. Şimdiden aramalısın çaresini. Helal süt emmiş bir erkek, nikahta keramet vardır derler. Boy boy çocuklar! <gülüyor> <gülüyor> Affedersiniz! Merhaba Nurten. Merhaba.